Arkadaşlar, sizlerle birlikte bir şeyler deniyoruz.
Her tuvalete girince sınıfı çıkart.
Ve bunu siliyoruz. <laughs> Böyle yapıyoruz. Böyle. Böyle. Hop hop hop. Böyle böyle. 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 Ben hep böyle yaparım. Gerçek hayatta da böyle. Ama kafasını o kadar büyük yapmam tabii. Kollarını hep farklı şekilde yaparım. Bu telefon algılamadığı için ben de böyle yapıyorum. Ve benim dudak yapma şeklim çok güzel ama burada da kötü oldu. Hiçbir şey çıkmayacak biliyorum. Çok kötü bir şey çıkacak. Bay bay. Çok kötü bir şey çıkıyor. Karşınızda öcü. Öcü kedi çıkıyor. Nasıl bir şey bu? Çok merak ettim. Yine yapıyorum. Öcü kedi çıktı. Bakalım şimdi ne çıkacak. Ana! Gülen öcü çıktı. Şimdi de yapıyorum. Gülen öcüye çok benziyor çünkü. Ana! Melek öcü. Yine yaptım. Ana! Büyük kollu kedi. Hep basıyorum. Ana! Farklı farklı şeyler çıkıyor. Arkadaşlar, nasıl farklı farklı şeyler çıkıyor? Bunu bırakıyorum. Başka bir şeyler yapacağım. Şimdi ben ondan farklı bir tane model yapıyorum. Cep adam da yapacağım. Başlattım. Arkadaşlar, bu arada görüşürüz. Görüşürüz. Önce bu olsun. Ay, çok tatlı. Haydi görüşürüz. Bay bay. Öpüyorum.